Anne bak söylüyorum. Her gri tişörtümü giydiğimde bana surat yapacaksan harbi gideyim.
Hanginiz ki?
Demin giydim ya gri tişört.
Ben görmedim bile.
Ha.
Vallahi billahi.
Banyoda çarpıldım.
E ben biliyorum.
Çarpıldım bu parmağım.
Onu görmedim ben. Yavaş konuşaydım. Bak şey dinliyorum.
Tamam.
Ve bir açtım, bir iki haftadır seni.
İyi hadi seyret.
Al yemeği.
Ben de sandım gri tişörtü giydim diye bana tavır yapıyor.
Yok bak. Hayır vallahi.
Ah.
Siniri bozuldu.
Evet çarpıldım, hala çarpılıyorum.
Önü, yan yak gezme. Vallahi ayağın daha kötü olur.
Ne oldu? Ayağımdan ne oldu?
Bu ağrıyor ya, soğuk iyi gelmez.
Ama soğuk değil ki burası.
Oğlum yerler buz gibi. Gir eve gir. Yer yap.
İnsanlar denize giriyor, denize. Denize. Millet denize giriyor, bu bana yere basma dedi ya. Yere. Ha biz siz eksiksiniz.
Olsun gelsin benim kızlarım.
Gel. Gelin. Gel Şila. Gel kızım.
Gel yavrum.
Gel kuzum. Angel gel kızım.
O gelir zaten nenesine.
Gel. Gel.
Şey,
Gel kuzum benim, gel kuzum benim, gel.
aa, geldi yanıma.
Gel kuzum.
Şey, iyi onlar temiz o terlikler.
Gel. Yok giymem. Bu ne? Akrep.
Hı. İki haftadır seyretmedim.
Seyrediyorsun. Ay aman, aman, aman.
Hadi yemeğini al, çok güzel olmuş.
Alacağım, çay içeyim diyorum ya.
Bu saatte.
Krik krakla.